Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, bir yeni videoyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımızın ilk on saniyesindeki aydınlatma metnini ve hakkında kısmında yazan aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Okuyup kabul etmeyen arkadaşlarımız varsa videomuza başlamadan hemen durdurabilir. Okuyup kabul eden arkadaşlarla videomuza geçelim. Arkadaşlar telefondan veya tabletten bağlanan arkadaşlar hafif şöyle ekranı yukarı kaydırıp abone olup videoya sağ üst taraftan abone olup sol alt taraftan da beğeni atarsa sevinirim. Ee, normal bilgisayardan bağlanan arkadaşlar da videomuzda şu şekilde girip örnek veriyorum videomuzun şöyle aşağı tarafından şurada çıkan abone ol ve şurada çıkan like tuşlarına basarlarsa sevinirim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ons altın tarafında veya BİST yüz tarafında neler olmuş, neler olabilir onlara bakalım. Arkadaşlar öncelikle şu görmüş olduğunuz mavi renkli yirmi bir günlük hareketli ortalama, ee, bu gördüğünüz sarı renkli elli günlük hareketli ortalama ve bu da yüz günlük hareketli ortalama. Hatta ben şunu iki yüz olarak ayarlayayım. iki yüz günlük hareketli ortalama olarak ayarlayayım. Evet arkadaşlar, iki yüz günlük hareketli ortalamamız neresiymiş? bin üç yüz yirmi yediymiş. elli günlük hareketli ortalamamız da bin dört yüz doksan dört liralara doğruymuş. Ben e, BİST yüzde nereye düşünüyorum arkadaşlar? BİST yüz arkadaşlar burada görmüş olduğunuz mavi bandımıza, ay pardon yeşil bandımıza sürekli çarptığında tepki hareketleri yapmış. Daha öncesinden de çarpmış, tepki hareketleri yapmış ve bir üst kanalımız olana atlamış. Ee, şimdi şunu zaten şu düzeltmeleri yapmıştı. Şu düzeltmeyi yapmıştı. Şöyle baktığımızda şöyle bakalım ne kadarlık bir düzeltme yapmış. Şöyle baktığımızda yüzde dokuz altmış bir, hatta birazcık daha var. Şöyle seçelim. Şuradan bir düzeltme yaptığını varsayarsak yüzde on yirmilik bir düzeltme yapmış. Sonrasında tekrardan şurada da bir düzeltme yaptı. Burada yüzde kaçlık bir düzeltme yapmış Borsa İstanbul. Burada da yüzde beşlik bir düzeltme yapmış. Buradaki düzeltme pek sayılmaz ama bakın buradaki bir düzeltme olarak görülebilir. Nasıl yeşil lan? Ha, şey saat bakımından. Buradaki şunu bir dakika arkadaşlar ya. Şunu dört saatlik değil de birer günlük yapalım. Evet. Şimdi buradaki düzeltmemiz de ortalama arkadaşlar. Ben yüzde beş civarı şuralara, şu bantlara doğru bir hareketler. Hatta bu bandı görmez bile. Şu bantlara veya e, şöyle baktığımızda ortalama Ee, yüzde üç yetmiş yedilik bir düzeltme olabilir veya şu bandımıza doğru bir sarkmayla yüzde beş doksan sekizlik bir düzeltme maksimum bekliyorum. Şöyle baktığımızda öteki yerlerde zaten yaptığı düzeltmeleri gördük. Şimdi arkadaşlar şu bandımızdan sürekli bir tepki hareketi görmüşüz BIST yüzde. Ben şey diyorum, bu bandı kırılımıyla yirmi bir günlük hareketli ortalamadan bir destek alması muhtemel olarak görüyorum. Zaten buradan bir destek alırsa, yani bin üç yüzlerden bir destek olursa, yani elli günlük hareketli ortalamadan bir destek alırsa, hani borsa çöktü diyebileceğimiz bir düşüş olabilir arkadaşlar. Şöyle baktığımızda ortalama buraya çarparsa yüzde on ikilik, yüzde on üçlük bir düşüş. Hatta iki yüz günlük hareketli ortalamada da yüzde yirmi beşlik bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. Hani borsanın çöktü dediğimizde evet iki yüz günlük hareketli ortalamasına çarpması lazım ki borsa çöktü diyebilelim. Zaten direkt kırmızı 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 diye gitmeyecek sürekli. Ee, öyle bir geçtiği bir gün var mı hani ardı ardına kırmızı gitti. Bakın dört gün kırmızı gitse bile bir gün yeşil gitmiş. Şöyle baktığımızda burada beş gün kırmızı gitmiş, diğer günleri yeşil gitmiş. Yani burada bir toparlanma da diyebiliriz buna. Ee, yine bu toparlanmaları yapacağını düşünüyorum ben Borsa İstanbul'un, ki Borsa İstanbul'da yarın satıcılı bir güne başlamayı tahmin ediyorum açıkçası. Yani ilk destek bandı olarak bin beş yüz üçler görülebilir. Onun da altında bin dört yüz yetmiş beşlere doğru hareketler görebiliriz Borsa İstanbul'da. Yani şu iki bandı takip etmemiz lazım. Ha, yeşil açar. Yeşil açarsa kendimiz direkt bin beş yüz seksen beşlere doğru hareketler görmemiz muhtemel. Ee, ve bin beş yüz seksen beşin üzerinde de bin beş yüz doksan üç direnci var arkadaşlar. Bu iki direnç de çok önemli Borsa İstanbul için. Ee, şu sarı kolu sileyim. Sarı şeyleri silelim. Arkadaşlar benim dolar bazlı biliyorsunuz ki bir direncim vardı. bin beş yüz altmış dört lira elli altı kuruştu. Buranın üzerine bir atılım gelir gibi oldu. Sonrasında hemen geri saldı zaten Borsa İstanbul. bin beş yüz altmış beş elli altı mıydı? Öyle bir şey olması lazım. O, o şekilde bir direncim vardı. O direnci kıramadı. Yani kıramadı diyorum çünkü bir gün üzerinde kapanış yaptı. Ben minimum üç gün kapanışlardan sonra net karar olarak veriyorum ki mesela örnek veriyorum bakın. üç gün buranın e, e, üç gün bakın burada milim milim üzerinde kapatmış. E, yukarı bandımızı deneyimi, denemesi beklenir burada. Bakın şöyle üç gün kapattığında yukarı bandı denemesi beklenir. E, sonrasında bakın aşağı sarkıtmışlar. Sonra gene üzerinde kapatmaya başlamış. Yukarı bandı denemesini beklenir ama satış yemiş. Yani Borsa İstanbul'un tekrardan ben yarın e, birazcık diğer borsalara hareketlerine de bağlı olaraktan varsayarak e, öncelikle Asya borsasının açılmasını beklememiz lazım. Asya borsası açıldıktan sonraki daha net kararlarımızı verebiliriz aslında Borsa İstanbul'un gün içerisindeki hareketlerine.
Ee, şimdilik ben aşağı bantlarımız olarak bu bantları görüyorum. Yukarı yönlü hareketlerimizde de tekrardan bin beş yüz seksenlere doğru, bin beş bin altı yüzlere doğru hareketlerin olabileceğini e, tahmin ediyorum Borsa İstanbul için. Yani iki milyon yatırımcıyı geçmiş arkadaşlar Borsa İstanbul. E, bu da güzel. Tabi borsaya olan ilginin artmasına güzel bir sinyal oluyor. E, iyi mi kötü mü bu tartışılır tabi ama şöyle net olarak baktığımızda iyi bir hareket arkadaşlar. Hemen ons altın tarafına geçelim. Evet. Ons altın için yapılan analizimize geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim analizim vardı zaten. Ben o esnada şu bandı görmüştüm. bin sekiz yüz otuz üç bandını. Sonrasında arkadaşlar daha öncesinde şu noktaya baktığımda, bakın şunu bir otomatiğe alayım. Bakın şu noktaya baktığımda bakın buradan her seferinde bir tepki hareketi almış. Ki buradan aldığı tepki on dokuz Mart'ta aldığı tepki gerçekten güzel hareketler yapmış. Bakın burada da bu bandımıza çarpmış. Bu bandımız güçlü bir destek arkadaşlar. Ee, bin yedi yüzlere doğru bir hareketten sonra kendisini bin dokuz yüz dolarlara atmış. Şimdi bu sert hareketlerin ben bu banda çarpmasını bekliyordum açıkçası ama çarpmadan böyle bir iki kademe üzerinden bin sekiz yüz on dokuz bin sekiz yüz yirmi bantlarından, e, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yirmi üçlerden döndü. E, sonrasında bin sekiz yüz yirmi sekize attı. Evet, bin sekiz yüz otuz üçün üzerine atsaydı daha güzel olurdu. bin sekiz yüz otuz üçün üzerine atsaydı daha güzel olurdu. bin sekiz yüz otuz üçün üzerine atamadı ancak, e, şöyle kolunu yukarı çevirdi arkadaşlar ons altın. E, yarınki takip edeceğimiz noktalar ve haberler özellikle çok etkileyecek. Biliyorsunuz bu hafta faiz kararı var. Onun dışında, e, Biden'ın top, e, koltuğa geçmesi haberi var. Bu tarz birçok haber var. On, onun dışında geçen günlerde Boris'in yaptığı, e, kanser hastalarımızı dahil geri gönderiyoruz açıklaması var. Yani çok, e, açıklamalarla çok hareket edebilecek bir şey biliyorsunuz ki ons altın. Yani şöyle baktığımızda arkadaşlar ons altında hedef bantlarımız otuz üçün üzerine hareketlerde elli iki ve altmış üç bantlarına doğru hareketler bekliyorum. elli altıymış buradaki ama, e, yani elli dokuzlara doğru bir hareketler. E, elli günlük hareketli ortalamanın da üzerine atmasını bekliyorum açıkçası. Şöyle baktığımızda ons altın gerçekten iki yüz günlük, elli günlük ve yirmi bir günlük hareketli ortalamaların çok çok altında kapattı. Ben tekrardan yukarı yönlü hareketlerin olmasını tahmin ediyorum. Aksi takdirde de, e, bin yedi yüz altmışlara doğru en fazla çekilmenin olabileceğini tahmin ediyorum. Ons altın tarafındaki yorumlarım bu yöndeydi. E, son olarak da Dolar T L, e, T L'ye bakalım arkadaşlar. Dolar T L'de bugün e, biliyorsunuz ki faiz kararı var arkadaşlar. Bu hafta faiz kararı var. En çok etkileyeceklerden biri bu. Dolar T L'de şurada görmüş olduğunuz bir düşüş trendimiz var arkadaşlar. Onun dışında şuradan gelen bir düşüş trendimiz var. Şimdi on e, T L, dolar T L'yi burada sıkıştırıyorlar arkadaşlar özellikle. Yani şu iki nokta arasında sürekli git gelini yapıyor. Burada sıkışmaların devam etmesinden sonrasında bir patlak bekliyorum arkadaşlar. Ee, bu da ne zaman olur bilmiyorum ama dolar T L olarak yani tekrardan eski seviyelerini görmesi mümkün diye düşünüyorum açıkçası dolar T L'de. Şöyle e, aşağı yönlü bir hareketler var. Aşağılarda yedi lira on beş kuruşlara doğru bir hareketler. E, yedi on dörtlere, yedi on ikilere doğru bir hareketler görebiliriz. Yukarıda da artık hani yedi kırk, yedi elli burada e, şöyle baktığımızda ne zaman yedi kırk sekizi kırması lazım. yedi kırk sekiz üzeri minimum üç kapanışla tekrardan doların yönü yukarı yönlü olacaktır diye tahmin ediyorum. Onun dışında şöyle baktığımızda da dolar T L bazında ee, öteki türlü buradaki sıkışmanın devam etmesini bekliyorum. Buralar kırılmadan, bu sıkışma tamamlanmadan e, hareketlerin olabilmesi için bu iki noktanın da ya aşağı yönlü ya yukarı yönlü kırılması lazım arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımızda bakın e, şöyle iki yüz günlük hareketli ortalamaya yakın bir noktadan destek aldı. Yukarı attı kendisini. Şöyle baktığımızda da yirmi bir günlük hareketli ortalamanın altında, elli, elli günlük hareketli ortalamanın da çok çok altında kapattı. Ee, dolar T L bazından baktığımızda tekrardan yani kendimizi sekiz buçuklarda bulmamız birazcık zaman alacak gibi duruyor. Özellikle bu Merkez Bankası'nın faiz kararları ve benzeri alım satımlar çok etkiliyor doları. Ee, haberlerini de takip edeceğiz arkadaşlar. Haberlerinin olumlu olması yönünde zaten buralar ve olumsuz olması yönünde buralar aşağı yönlü hareketlerin gelmesi mümkün. Ee, biliyorsunuz ki faiz kararı özellikle en çok etkileyecek olan şeylerden biri doları. Sonrasında Biden'ın koltuğa oturması da dolar tarafında hareketlilik yaratabilecek bir haber. Onun dışında şu an güncel olarak takip ettiğim bir haberi yok dolar T L bazında. Ee, Euro e, T L'ye bakalım mı? Euro T L bazına bakalım arkadaşlar birazcık da. Euro T L'de şöyle görmüş olduğumuz bir düşüş trendi var gibi. Ama şöyle de bir flama tarzı bir şey de oluşturuyor gibi. Yani düşüş üçgeni, daha doğrusu flama değil. Düşüş üçgeni oluşturuyor gibi. Yani bunların kırılmasıyla hareketlerin devamlılığını, bakın burayı güçlü bir destek olarak kabul etmiş Euro. Yani bu desteğimiz kaç? sekiz doksan desteğini gerçekten güçlü bir destek olarak kabul etmiş. Ee, şöyle baktığımızda sekiz doksan desteği değil mi bu?
sekiz doksan bir desteği. Şöyle baktığımızda sekiz seksen dokuzdan dönmüş. Şöyle baktığımızda sekiz seksen dokuzdan dönmüş. O zaman sekiz seksen dokuz. Şunu bir tık daha aşağı çekelim. sekiz seksen dokuz ayarlayalım arkadaşlar da şey olmasın. Kalında kullandığım için pek şey olabiliyor. İncede kullansam daha da net hareketler görürüz. elli günlük ve yirmi bir günlük hareketli ortalamanın altında bir kapanış sergiledi. Ama iki yüz günlük hareketli ortalamanın da üzerinde bir kapanış sergiledi arkadaşlar Euro tarafından baktığımızda. Ee, sıkışmaların devamlılığından sonra ben hani Euro'da şöyle baktığımda elli günlük hareketli ortalamanın üzerine doğru bir fiyatlanmaların gelmesi mümkün. Yani bu da ne kadar? E, dokuz otuzlara doğru bir hareketler gelmesi mümkün. dokuz otuz, dokuz yirmi dokuzlara doğru. Aşağı bandında farkındaysanız bu noktayı acayip e, fazla şekilde destek almış. bir, e, iki, buraya yakın noktalardan üç. Yani yakın noktalar değil ama destek bazlı olarak baktığımızda her seferinde buradan tepki almış. Aşağı bantlarda da buraları bekliyorum arkadaşlar. Aşağı yönlü kırılmalarda nereleri görebiliriz? Dolar, e, Euro'da sekiz yetmişlere doğru bir hareketler olabilir arkadaşlar. Şöyle baktığımızda sekiz yetmiş sekizlere doğru bir hareketlerinde gelmesi mümkün Euro T L bazından baktığımızda. <clears throat> Onun dışında başka böyle ağam şağım bir şey yok bu tarafta. Buradaki düşüş üçgeninde dikkate alınması gereken şey, e, düşüş üçgeninin genel düşüş üçgeni diyorum ya. Düşüş üçgen <laughs> düşüş üçgeninin genelde hani yönü aşağı yönlü olur arkadaşlar ama <clears throat> tabi biliyorsunuz ki bu tarz e, yatırımlar e, genelde şeye bakıyor. Ne onun adı? Haberlere daha çok bakıyor arkadaşlar. Özellikle bu tabi pandeminin etkisini kaybetmesiyle Euro tarafında tekrardan yukarı yönlü hareketlerin gelmesi mümkün. Şöyle baktığımızda hani arkadaşlar, yani yıllar öncesinden beri bir yükselen trendde Euro. Tekrardan da bu yükselen trendine devam etmesini bekliyorum ki şurada çok güzel değer kaybetmiş lan Euro. Şurada güzel değer kaybetmemiş mi ya? Mükemmel. Şaşırdım şahsen şu değer kaybına. iki bin on sekiz yılında. Ha, bir anda sekiz liraya çıktığı zamanlarda. Hatırladım. Yani arkadaşlar bu noktaları takip etmenizi öneriyorum. Bakın burada haberleri de var arkadaşlar. Yani İngilizce olduğu için anlamıyorum ama ne haberleriymiş onlara da bakarız açıkçası ilerleyen zamanlarda. Yani bu taraflarda bunları söylüyorum arkadaşlar. Ee, yani BİST yüz, dolar, euro ve altında hareketlerimiz bu yönde olacaktır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.